O günden sonra kuracak bir güzel cümlem olmadı hiç. Dünya için. Rüyalarım, rüyalarım tüller ve silahlardan bu yana sisli. Kıvrılıp giden dalgın bir yol. Yolda, yolda eski bir taş. Limanda bağlı bir tekne. Yosunlu bir halat gibi durdum. Uzağımda açık denizdi o. Yürüdü, yürüdü, gitti. Ben kıyıda ıssız bir ev, ince boğazda gıcırdayan tahta iskele, İskelede bir lastik, az ileride turuncu bir şamandıra, İçimde kuzeyden bir hatıra, aksiyle durgun suya vurdum. Bir siyah beyaz kare içinde hepsi, hepsi bir hatıra işte. Bıraktın, unuttum, unutuldum. Seni kırdığım yerden beni de kırdılar. Ben hiçbir cümleye ağlayamam artık seni. Seni kırdığım yerden beni de kırdılar. Ben hiçbir cümleyle ağlayamam artık seni.